<laughs> Tatlı dedi bunu aldı bırak geçer aynı zamanda. Benim Yere. memleketim farklı. <laughs> ee, bu <bunun> memleket <laughs> de farklı. Yani iki memleketin farklılıklarını her şeyi diyeceğiz? Yemek kültürü farklı. <laughs> Türkiye'de, belki de dünyada bilmiyorum ama Türkiye'de ilk defa bir tur operatörünün işitme engellilere özel bir tur yaptığı organizasyon olarak tarihe geçiyor. Aynı zamanda kendi web sitemizde de işitme engelleri engelsiz turlar adı altında bir kategori açtık. İlk denememiz bu. Şu an gayet başarılı geçiyor. Sağ olsun göre halkı da bize ilgi gösteriyor. Anlayışla, sevgiyle karşılıyorlar. Misafirlerimizin %90'ı işitme ve konuşma engelli. Biz bu turu nasıl gerçekleştiriyoruz? İki tane profesyonel rehberimiz var, bir tane apranti rehberimiz var. Bunun yanında iki tane de işaret dili tercümanımız var. Öğren yerlerinde veya gezi yerlerinde rehberlerimiz sade, sakin bir anlatım yaparken işaret dili tercümanımız da bunu işaret diliyle misafirlerimize çeviriyor. Bizim buradaki amacımız bu bu ülkede yaşayan veya tüm bu dünyada yaşayan tüm insanları bu kitlesel turizme dahil etmek. Anlıyorlar. Ee, biz yani diğer insanlara göre e, daha ilgililer, e, daha komplike hareket ediyorlar. Hiçbir zorluk yaşamadık. Gayet iyi de geçiyor.